Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kuzenimle ve bir tane yabancıyla.
Aa, bu arada bir tane yabancı var. Ben söylemeyi unutmuşum arkadaşlar.
Başlayalım.
I might be armless.
Arkadaşlar, bu tur yeni geldi. Siz de sonradan geldiyse bize söyleyebilir misiniz? Biz daha öğrenmedik çünkü oynamayı. Oynamayı biliyoruz ama
Snuff you out.
Oynamayı biliyoruz ama bu turu bilmiyoruz arkadaşlar. İlk defa bu tur oynuyoruz yani. Kuzenim şu bombili. Oha, kim? Vay zannedecek Allah. Arkadaşlar, biz yeniliyoruz. Bassana oğlum. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Bas gaza aşkım, bas gaza. Oğlum, şu var ya şu. Çok hasar veriyor kız.
You want a show? I might be out, but I'm
Arkadaşlar, biz bu turdan direkt elendik dersen.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Yollar seni, hiç durma. Hocam, ne oluyor ya? Hani çağırdığın kızlar nerede arasında? Biz Beşiktaş'ta. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz bu arada ne yaptık videoya başlatalım.
Squishy. Squishy. Şoki. Squishy çekme videosu isterseniz 2000 like istiyorum bu videoya. Arkadaşlar, ben bir yıldır video çekmiyorum. Çok özür dilerim. Çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. 9 gün tatilli olanlar söyleyebilir yorumdan.
Arkadaşlar, evet, bayağı video çekmiyoruz biz kuzenimle çünkü bayağı
Kuzenim.
Çünkü bak okullar açıktı o yüzden.
Şey
Bunu da burada söylemiş
Kuzenim. Bu arada bir karakterini 1000 seviye yaptığında şey oluyor. Mega kutu açabiliyorsun bedava.
Hı.
1000 seviye yaptığında ama bak şunlar, bak bir. Şunlar 1000 olacak.
Hı.
Bunlar.
Ben karakterimi değiştiriyorum.
Arkadaşlar. Başlat artık be. Yarım saattir seni mi bekleyeceğiz?
Karakterimi değiştiriyorum.
Değiştirme.
Jess will fix it.
Arkadaşlar yılan oyunu çekmemi istiyorsanız, farklı yılan oyunları çekmemi istiyorsanız 1000 like gelsin bu videoya, değil mi? Evet.
Squishy'lerimi çok güzeldi değil mi?
Evet. Makyaj şeti gibi.
Evet, makyajlardan da dağıtım.
Başlık burası dersen ne kadar açtık kalsın yolla. Yayansı beklersen çıkardı. Gurur sıkıları burada. Arkadaşlar. Benim annemin tüpünü hiç gördünüz mü arkadaşlar?
Ben aynı tutuyorum.
At least I went down in a blaze of glory.
Pembe sınayımın annesini görmeyin, çok yaşlı.
I'm gonna snuff you.
Ya alakası
Yo hiç de bile. O 30 yaşında bizimki. Bizimki 30 yaşında bir kere. Allah sen.
Yaşlı yani.
Almost done.
Onunki 41 yaşında, benim 30 yaşında.
Calm, but think fast.
Ben de 41 yaş yaşlı değil. Siz arkadaşlar.
Ama benim annem daha genç. Ne haber?
Yani olabilir ama yaşlı değil, benim annem yaşlı değil mi?
I've got your back.
Peki 80 yaşında yaşlı diyebilir miyim?
Diyebilir.
Neden?
Çünkü 80 yaş yaşlı.
Benim anneannem bile 80 yaşında değil oğlum.
Benim de babaannem bile 80 yaşında değil. Çünkü anneannem değil, benim babaannem.
Hayır.
Hayır.
Ya kaç kez yenilecek kardeşim?
Ya.
Ya Kadriye bak, güçlü karakterler almamız lazım.
Evet ya.
Güçlenmemiz lazım.
Face the flames.
Hangi karakterler güçlü bir dakika. Ne oldu?
En sondaki karakteri açmak ister misin?
Tabii ki de evet.
Ben de açacağım şimdi. Bak kral gidiyor. Bu geliyor.
Bundan sonra Leon açacağım.
My magic's thicker than gumbo.
Ben de bundan sonra Crow'u açacağım.
Ben Leon açacağım.
Başlat.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Açacağım. En
Mortis.
Mortis.
Ben de şey alayım. Rico Mirko Chiro Tico.
Mortis var mıydı?
Arkadaşlar ben hazır verdim.
Tamam aşkım.
Arkadaşlar başlık Brawl Stars'a Megaktaş altın yolla. Pembe slime. Başlasana artık. Mortis'i alacaksın altı türlü ya. Mortis'i alsana oğlum. Ya kaç. Pembiş. Getir. Getir. Ben seçeyim sana Mortis'i. Arkadaşlar. Ki getirsene. Arkadaşlar cips annem dili gibi yediği için öyle sesler geliyor ya. Arkadaşlar o başlatana kadar biz şöyle. Hadi artık. Gelsene bir göz alayım sana. Neden? Katim. Mortis şapkalı ve kürekli. Evet. Buldun mu? Burnu da cadı gibi. Evet. Evet şey böyle büyükten başlıyor sivriye kadar böyle. Arkadaşlar da Mortis'i bilmiyor ya.
Ver de bir bakayım işte. Gelsene bir, ben neredeyim? Gelsene bir. Ben nerede olduğuma bak. Arkadaşlar pembiş geliyor. Yani yarım saattir Mortis'i bulamadı be. Mortis sende var mı? Bir sıraya bakalım. İkinci sıraya bakalım. Üçüncüye bakalım. Dördüncüye bakalım. Beşinciye bakalım. Arkadaşlar ben bekletiyorum. Mortis'i arıyorum. Mortis yoksa bütün turlar yenileceğiz.
Arkadaşlar Mortis yok galiba bende, bilmiyorum.
Mortis yok.
Yok mu?
Yok.
Ne alayım?
Koyu ben aldıysam Piper al, Piper.
Piper tamam.
Arkadaşlar bu duyduğunuz sesler hep annemin cips yediğinden.
Give me some sugar.
Şuradan ödül alalım arkadaşlar. Şuradan tamam. Çık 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 çık. Başka bir tur açacağım. Bakayım. Yok, bu da olmaz. Bu.
Teamwork for the win.
Başlat. Başla. Arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'a başlayanlar yani kraldır. Arkadaşlar hayır hayır öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm öldüm öldüm. Kaç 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Kaç. Arkadaşlar pembiş. Yani bilmiyor ki. Oynamayı bilmiyor bu. Bak oynamayı bilmiyor dedim öldü. <laughs> Yani. Oldum. Başladık Brawl Stars'a. Mega alsın yallah. Yalnız herkes çıkardık. Brawl Stars kararı burada. Arkadaşlar. Bir senedir Brawl Stars oynamadığım için unuttum ya.
Arkadaşlar, Edgar mı daha iyi oynuyor? Yoksa Piper mı daha iyi oynuyor? Yorumlara yazın.
Let's go.
Başla.
I do not come in peace.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Yolla. Eyvallah bekle. Sen de çıkartık. Brawl Stars kararı burada. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Yolla. Bekle sen de çıkar. Brawl Stars kararı. Pembe. Yanımızda gez. Hep beraber olduğumuzda daha daha güçlü oluruz. Pembiş öldün mü yine? Pembiş senin ben. Yani. Ne yapayım bilmiyorum. Hocam ne oluyor ya? Ama 3 tane oldu. Yeter. Bitmesi. Abo. Ölme. Ölme ne olursun ölme. Allah rızası için ölme. Arkadaşlar takipçilerimiz varsa yorumlara yazsın. Sayımızı bilelim. Hocam tek kalmak istemiyorum. Ne tek mi kaldım? Abi. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Tek vuruşta gitti. Pembe. Ben mi Edgar'ı alsam acaba?
YOLO! Woo!
Sen Edgar'la çok şey değilsin bence. Hem ben Edgar'ı koruma kalkanı da aldım.
So lame.
Kostümünü de alayım. Kostümüm var mı ki? Oha! Edgar'ın yeni kostümü çıkmış. Baksana bir. Edgar'ın yeni kostümü çıkmış. Edgar'ın yeni kostümü çıkmış. Arkadaşlar. Kadriye. Pembe. Sen bence şey al. Bakayım. Sen Frank'i al. Frank time.
Frank Edgar'ı tekliyor, haberin olsun. Arkadaşlar öyle değil mi? Arkadaşlar 5 dakika daha çekeceğim, kapatacağım. Şu an çünkü bayağı dakika oldu arkadaşlar. Vallahi hiç kusuruma bakmayın. 1000 like atarsanız serisi gelecek, hem de 1 saat. 1 saat, 1 saat, 1 saat. Hepsini ben aldım. Allah kaç. Pembe. Ortadaki ve bütün hepsini ben aldım. Arkadaşlar. Pembe Slime'ın gerçek ismi sence ne? Pembe. Ne yapıyorsun kız? Allah anne. Aa, kaçın. Öldüm. Öldüm yeminle. Ya Frank'le neden uğraşıyorsun? Tik. Tik gibi. Benim ona tikim var. Tik. Tik. Tik.
You can't make me! This is so lame.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Hepinize like, abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.